Merhaba sevgili dostum, videoma hoş geldin. Hayatını değiştirmek için büyük kararlar alman gerektiğini sanıyorsan yanılıyorsun. Çünkü asıl değişim küçücük ama tutarlı alışkanlıklarda gizli. Bugün sana sadece motive edici değil, gerçek sonuçlar getiren 13 güçlü alışkanlığı anlatacağım. Bunlar ünlü girişimcilerin, yazarların, liderlerin, hatta olimpiyat şampiyonlarının ortak noktaları. Hazırsan başlıyoruz. Birinci maddemiz güne bilinçli başlamak için bir sabah ritüeli oluştur. Evet, sabah ritüeli dediğimiz şey nedir? Başarılı insanların %90'ı sabahları aynı şeyleri yaparak güne başlarlar. Biz de sürekli aynı şeyleri yapabileceğimiz bir şeyler bulmamız lazım. Örneğin sabahları 15 dakikalık bir spor olabilir, bir soğuk duş olabilir veya bir kitap okuma olabilir. Bu tüm günü domino taşı gibi etkileyecektir. Örneğin Tim Ferriss'in sabah ritüelinde 5 dakikalık bir motivasyon, 5 dakikalık günlük tutma ve 5 dakikalık esneme var. İşte bu kadar. İkinci maddemiz günlük tutmak. Şunu unutma, günlük tutmak farkındalığın resmi devrimidir. Yani günlük yazmak aslında terapi gibi bir şeydir ama ücretsizdir. Beynini boşaltır, stresini azaltır, hedefini netleştirir. Evet, başla. Bugün seni ne zorladı? Bugün neler öğrendin? Şu an nasıl hissediyorsun? Bunların tamamını bir günlüğe dök ve müthiş şekilde rahatla. Evet, üçüncü maddemiz seni biraz zorlayacak. Uyanır uyanmaz bir saat boyunca telefonunu eline alma. Evet, biliyoruz ki telefon, sosyal medya, internet hayatımızın artık değişmez bir parçası. Fakat uyanır uyanmaz telefona bakan biri kendi hayatının değil, başkalarının hayatının kontrolüne girer. Çünkü kortizol seviyen sabah en yüksekteyken Instagram Reels'larında kaybolduğunda aslında sen gün boyu kaybolan bir bireye dönüşüyorsun. O yüzden bu alışkanlığı edinmeye bak ve herkesten bir adım önde ol. Evet, dördüncü maddemiz basit gibi görünen ama çok önemli bir madde. Zaten başarı basit şeylerde gizlidir. Bol su içmek enerjini sessizce artıran bir şeydir. Genellikle unutuyoruz. Beynin %75'i sudur. Su içmek senin zihinsel performansını %10 ila 15 oranında artıracaktır. Bir yerde okumuştum, çok hoşuma gitti. Enerjinizi artırmak için alabileceğiniz en kaliteli enerji içeceği sudur diye. Evet, vücudumuzun bizden istediği şey su, biz ise farklı şekerli, kimyasal katkılı şeylerde böyle arıyoruz ferahlığı. Sabah kalkınca ilk işin Bir bardak limonlu su veya elma sirkeli su olsun. Hem uyanmana yardım eder hem de metabolizmanı hızla çalıştırmaya başlar. Bu önemli maddeyi mutlaka dikkate al. Beşinci maddemiz erteleme alışkanlığını yıkmak için 5 dakika kuralını uygula. Ne demek 5 dakika kuralı? Bir işe başlamak zor geliyorsa sadece 5 dakika yapacağım de, genellikle başladığında devamı gelir. Örneğin kitap okumak zor geliyor. İçini aç kitabın, sadece 5 dakika okuyacağım de ve deryaya denize dal gitsin. 5 dakika sonra kolay kolay kapatamayacaksın. Evet, zihin büyük görevleri büyütür. Küçük başlamak çok önemlidir. Bu alışkanlık seni zamana hükmeden biri yapacaktır. Ne olursa olsun, ne yapacaksan yap, 5 dakika yapacağım de. Ders mi çalışacaksın? 5 dakika çalışacağım de. Spor mu yapacaksın? 5 dakika yapacağım de. Arkasını zaten kendin istemesen de getireceksin. Evet, 6. maddemiz benim videolarımda sıkça vurguladığım, çok önemsediğim, bir yazar olarak da çok önemli bulduğum bir şey. Arkamda da görüyorsunuz zaten kitaplığımın çok küçük bir kısmını, birçoğu sığmadığı için çuvallarda şu anda. Her gün 10 sayfa kitap oku. Evet, 6. maddemiz bu. 10 sayfayı küçümseme lütfen. Bir yılda ortalama 15 kitap eder. Ve 15 kitap bir insanın düşünce yapısını tamamen değiştirebilir. Düşünsenize, sizin rakip olarak gördüğünüz insanlar hiç kitap okumuyorlar. Siz yılda 15 kitap okuyorsunuz. Bu 3 yılda 45 kitap yapar. İnanılmaz bir değişim sağlayabilirsiniz. Günde 10 sayfa için sadece 15 dakika yeter. İnanın kendinize yapabileceğiniz en iyi yatırım budur. 7. maddemiz düşünce molaları vermek. Yani gün içinde 2 kez sadece 5 dakika dur ve şu an ne yapıyorum de. Yani çok hareketli bir yaşamımız var. Arada böyle sessizlik ve molalar, kendimizi dinlemeler bize çok iyi gelecek. Neden mi? Bu zihinsel resetler aslında sizin farkındalığınızı artıracak ve otopilot yaşamınızı bozacak. Otopilotta yaşayan insanlar biliyorsunuz makine gibi yaşıyorlar ve yaşadıklarından ne bir haz alabiliyorlar ne de hayatlarında farklı bir şey görebiliyorlar. O yüzden bazen durup düşünmek, boşlukta kaybolmak size çok güzel kapılar, zihinsel kapılar açacaktır. 8. maddemiz yatağa gitmeden önce gününü gözden geçir. Evet, yatmadan önce 3 şey düşün.
1. Bugün neyi iyi yaptım? 2. Bugün yaptıklarımdan neyi geliştirebilirim? 3. Yarın ne yapmak istiyorum? Evet, bu alışkanlık farkındalık, gelişim ve huzur üçlüsüdür. Bunu mutlaka yapmaya çalışın. 9. maddemiz her gün bir tane öncelikli hedef belirleyeceğiz. Evet, başarılı insanlar 10 işi değil, en önemli bir iş iyi yapar. Yani bir sürü hedefe gerek yok. Bir tane sağlam bir hedef koyacağız günün başında. Her sabah kendine şöyle sor. Bugün sadece bir şeyi başarsam bu ne olmalıydı? Evet, kritik bir hedef belirleyeceğiz. Bu netlik seni ortalama biri olmaktan kurtaracak olan hedeftir. Evet, çok fazla hedefin arasında boğulmuyoruz. Bir tane kritik bir hedef var ve onu kesinlikle gerçekleştirmek için çabalıyoruz. Evet, 10. maddemiz günümüz insanlarının belki de en büyük hastalıklarından birisi. Negatif iç sesini fark et ve yönünü değiştir. Etrafımıza şöyle bir baktığımızda her taraf negatif insanlarla dolu, değil mi? Ben yapamam, ben başaramam. Bu tarz ifadeleri kullanmak yerine henüz yapamıyorum ama öğreniyorum de. Evet, çünkü neden? Beyin dilini takip eder. Dilinden çıkan şeyler senin kaderin olur. Konuşma tarzın senin karakterini inşa eder. O yüzden ne yapacağız? Negatif iç sesimizi bastıracağız ve pozitif düşünmeye çalışacağız. Pozitif ifadeler kullanmaya çalışacağız. 11. maddemiz eğlenceli bir madde. Her hafta yeni bir şey öğren. Aslında dünyada sürekli bir şeyler öğreniyoruz. Evet, fakat bilinçli bir şekilde öğrenme çalışmaları yaptığımızda çok daha bilimsel şeyler öğreniyoruz. Örneğin İngilizce bir kelime, yeni bir uygulama, yeni bir kavram. Yani mutlaka her hafta hayatımıza yeni bir şey girmesi lazım. Öğrenmeyi alışkanlık haline getiren birisi zamanla rakipsiz hale gelecektir. O yüzden mutlaka yeni şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. 12. maddemiz küçük bedensel disiplinler uygulamak. Evet, bedensel olarak kendimizi biraz zorlayacağız. Sağlığımız için biliyorsunuz sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Kendimizi biraz zorlayalım. Mesela soğuk duş almak gibi, 10 dakika 15 dakika yürüyüş yapmak gibi, plank yapmak gibi, ağırlık kaldırmak gibi. Yani kendine zor ama faydalı şeyleri yapmaya öğretmeye çalışacağız. Bu alışkanlık sizin sadece vücudunuzu değil, karakterinizi de güçlendirecektir. Çünkü bu tarz şeyleri yapmak büyük bir disiplin ister ve disiplinli insanların bir süre sonra o disiplin karakterine de yansımaya başlar. Bu da hayatında başarıyı getirir. 13. maddemiz çevremizle alakalı. Değerli insanlarla zaman geçir, negatif insanları filtrele.
Evet, alışkanlıklar bulaşıcıdır. Yani hedefsiz, tembel, şikayet eden insanlar vardır hani böyle. Bunlarla aynı ortamda olmak sizi geriye çekecektir. Bunlarla aynı ortamda olmuyoruz. Ne yapıyoruz? Etrafımızda bilerek, isteyerek, analiz ederek kaliteli 5 kişi buluyoruz. İnanın 5 yıl sonra o 5 kişinin ortalamasının bir tık üzerinde veyahut onların ortalamasında bir insana dönüşüyoruz. Yani biz kendi seviyemizin altında insanlarla takıldığımızda yine onların ortalamasına düşüyoruz. O yüzden çevremizi düzenlemek, etrafımızdaki negatif insanları filtrelemek çok önemli. Evet dostum, hayat büyük kararlarla değil, küçük alışkanlıklarla değişir. Bugün bu videoda paylaştığım 13 alışkanlık seni daha disiplinli, daha huzurlu ve daha güçlü biri yapabilir. Ama sadece dinlemek yetmez tabii ki. Uygulayacağız. Küçük başlayacağız ve asla bırakmayacağız. Evet, umarım videom hoşuna gitmiştir. Buradaki maddelerden en çok hoşuna gideni yorumlarda belirtmeyi, bu tarz videoların devamını izlemek için videomu beğenip abone olmayı unutma. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.